Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynayacağız. Roblox'cum açılır mısın? Ee, Roblox? Biraz hızlı bir giriş oldu, evet. Ee, sizinle bir defa annemle Roblox oynamıştık arkadaşlar. Ee, bugün ben tek oynayacağım. Ee, ben çünkü bayağı çalıştım arkadaşlar bunda. Ee, o yüzden ben oynayacağım işte böyle. Arada böyle resimler değişiyor bu arada arkadaşlar. Ben de bilmiyorum hangisini oynadım, neyi oynamadım. Bakacağız. Şimdi buradan şuraya geçelim. Ee, şimdi enerjinizi bana yollayın ve hangisinde oynamamı istediğinizi bana söyleyin. Arkadaşlar Piggy oynamayacağız yani, o kesin olsun. <laughs> Çünkü yani bayağı e, ben bir defa denedim yani bayağı hiç oynanmıyor. Evet, hissinizi yolladığınız için e, bakıyorum ne dediniz siz? Gelin gelin. Sanırım şu en tepedeki ya da şuradaki köpekliği dediniz. Adopt Me dediniz. Umarım doğru bilmişimdir. Ya doğru bilemediysem? Arkadaşlarımı yüzüstü bıraktıysam? Bir hissettiklerini düşünüyorum. Aa, ne yapacağım ben? Neyse, neyse ki siz bana kızmazsınız. Yani ben bu diye düşünüyorum. Ee, elimden geldiğince fazla oyun oynayacağım. Ve süreyi çok uzun tutmamaya yani düşüneceğim. Adopt Me acaba nasıl bir şey? Hiç oynamadım. Arkadaşlar çalışmıyorsa çok fena. Çalışmıyor musun? Ha. Evet. Kısa bir müzik arasından sonra Roblox açılıyordu. Ne diyor? Play diyeceğiz herhalde. Play. Ben bebek olmak istiyorum. Ya ben bebek olmak istiyorum. Bebek böyle şişi. Ne diyelim? Okey. Claim.
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. E, şunu nasıl kaldırıyoruz? Ay! Arkadaşlar çok şirinim. Ay inanmıyorum. E, şurada bebek beşiyor. Slay yapmayacağım ya. Ana ben süt içeceğim. Bu süt deme. Süt durumu. Ee, torun. He tamam. Şimdi sabah gerek yok. İki tane mi yatağımız var ya? Allah Allah. Ben daha bebeğim. Biraz yani bir duşumuzu alalım. Sabah kalktık yani sonuçta. Ee, arkadaşlar ben duşta mıyım şu anda? Kapıyı geldi. <laughs> Uy. Neredeyim ya? Çok kötüymüş. Allah Allah. Yemek ne oluyor? Arkadaşlar ben mutfağı bulmak istiyorum. Mutfak burada var mı? <laughs> Mutfak var mı? Şey biz mutfak arıyorduk da. Ya yok ya, şurası bir an mutfak zannettim. Ama mutfak değilmiş. Şu bardaktaki sütü içsem. O içiliyor mu diyor acaba? Süt. Hayır içilmiyormuş. Ama bak ben acıktım. Neyse arkadaşlar biz de yani çocuğuz yani. Birazcık para ayıp yani. Çıksak belki bir şey demezler. Ne oldu ya? Ben çıkacağım sadece. Yani biraz... Oo, yüz doksan T L'miz varmış. E gidelim yani biraz pahalı değil yemekler. Bir şey yiyelim. Amca, aa amca! Ne yapıyorsun ya? Biraz yemek var mı diye soracaktık sadece. Aa, ne yapacağım ben ama? Ya işte ne yapacağım ben? Vay şurada bir büyük tabela var. Ben en iyisi tabelanın olduğu yere gideyim. Ya araba daha kullanabiliyor. Bakın bakın exit var. Exit var. Aa birinin motosiklete binebilir miyim? Binemiyorum galiba. Ne oldu? İmdat! İmdat! Ne oluyor? Aa, Ben neredeyim böyle? Ay, niye kafamda böyle bir şey açıldı benim? Aa, uyumak istiyormuşum. Ama bizim evimiz geride kaldı. Neyse ya, biz de şuradaki evlerin birine girelim. Nasıl olsa kimse yok. Ama buralar galiba sadece mağazalar var. O zaman bu tarafa geri dönmemiz lazım. Herhangi birinin evine gireriz. Bir de acıkmışım ama yani şimdi ne yapalım, uykumuz varmış. Uyuyacağız. O zaman uyuyalım. Ben herhangi bir eve girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane ev buldum. Girdim. Şu anda ekran böyle beyaz kaldı. Vay, bayağı büyük bir eve girdim arkadaşlar. Buranın mutfağı var mı acaba? Yani bilmiyorum. Aa, burası banyoymuş. Şöyle biz bir duş alalım. Ama yok ya, biz duşumuzu aldık. Niye bir daha duş alalım? Terlediğimiz zaman alalım. Wow. Niye açayım kapıyı? Geçtim işte böyle. Mutfak! Yemek istiyorum, yemek istiyorum, yemek istiyorum, yemek istiyorum. Hmm, biraz sucuk yiyelim. Tatlı pizza mı? Tamam, pizzamızı yapalım o zaman. Bir tane bundan. Sostan alalım. Peynir. Peynir de bu herhalde. Bilmiyorum. Daha yeme. Sucuk. Biber koymayalım. Şimdi de bunu yiyelim. Yok. Bunu neyse böyle yer herhalde bu. Biraz daha koy. Biraz acılık da koyalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Ye şimdi. Doyalım. Doyduk. Arkadaşlar paralar geldi. Let's go pool party. Ben de İngilizce bilmiyorum ki. Ne diyorsun tatlım? Türkçe söyle. He, banyo istiyor. Duş istiyor. Uyku istiyor. Parti istiyor. Ne diyorsun? Anlamıyorum diyor.
Aa, odan çok şirin. Tamam, uyuyalım. Vay, şu da ne? Aa, bu ne? Bu ne? Eh. Neyse, boyum uzanmıyor. Umarım bebek telsizi falan değildir ha. E ben uyuyorum. Bu nasıl bir uyuyuştur? Biraz düzgün uyu. Şimdi de horlamaya başladı. Hah, tamam, kalk. Kalk, uykum bitti, kalk. Şimdi partiye mi gideceğiz? Allah Allah, uyku hala var diyor. Gel biraz daha uyu o zaman. Ha, tamam, gitmiş. Şimdi buranın banyosu neredeydi? <laughs> Banyo almak istiyor, banyo. Kapıların içinden geçiyoruz. Allah Allah. Gel geçelim. Geç. Geçsene kapıdan. Bakalım. Aşağı. Atlayalım. Aa, bacağım bacağım. Ay bir ay bacağım acıdı. Neyse. Umurumda mı sanki? Ha ha. Umrunda biraz olsun ama bir şeyde. Yani hiçbir şey umrunda değil ya. Ya arkadaşlar şu, şu turuncu ne ya acaba? Ee, bir tane parti demişti. Herhalde partiye gideceğiz. Ama parti var mı? Biraz şöyle duşumuzu alacağız. Tabii partiye gideceğiz. Nasıl olsa. Kesut. Para aldık. iki yüz yetmiş üç. Biz bebek aldığımız için her yere giriyoruz tabii. Bebeğiz biz, bebek. İstediğimizi yaparız. Şu ne? Şuraya paramızı koyabiliyor muyuz? Yok. Aa, buranın aşağı. Şurası havuz mu? Havuz ol lütfen. Arkadaşlar havuz. <gasps> Boink. Arkadaşlar ya ben bu oyunda çok eğleniyorum. Sanırım videonun tamamını bununla geçireceğim ben. Piyano çalabiliyor muyuz? Ben piyano dersi alacağım. Do, re, mi, fa, la, sol, si, la, te. <laughs> Saçmaladı bizimki. Yürü yukarıya.
Yürü. Aa, bir şey istiyor. I'm hungry. Yemek. Ama seni partiye götürecektik. Çok çabuk kararını değiştiriyorsun. Bir de free lemonade, free lemonade yazmış kenarda. I'm hungry. Al pizza. Bir de atıyor bakın. Biraz şundan koy. Biraz bundan. Ee, biraz acılıktan koyalım. Yeme. Biraz şundan koy. Tamam. Şimdi ye bakayım. Fırında atabiliyor muyuz ya? Çiğ çiğ yemeyelim. Heh, tamam. Ye ye. Oh, karnın doysun karnın. Başka. Daha demin yemedin mi sen koca bir pizzayı? Biraz su içelim ya. İçebiliyor muyuz? Grape water, evet. İç. Water. İç. İç. İç, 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 iç. İç, iç. Şimdi tekrar yemek. Allah Allah. Sen de nesin böyle ya? Ye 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 ye. Canın sıkılıyor da mı yiyorsun? Bu sefer şu turuncudan koymayacağım. Sucuk. Ye. <laughs> Direkt ye. Evet. Ye. Ye. Ye çocuğum, başka da bir şey isteme. Koşarken yemiyor musun sen? Tamam ye. Aa, gece oldu. Ye. Arkadaşlar ben şunu bir doyurayım. Şimdi ne istiyor? Uyumak istiyor. Tamam, pizzayı bırak. Birkaç gün aç kal artık ya. <laughs> Yani başka da bir şey diyemeyeceğim. Odamıza gidip uyuyalım. Çünkü gece oldu. Sabah kalkınca arkadaşlar bu sefer hiçbir şey yaptırmayacağım. Direkt o mağaza kısmına gideceğim. Uyusun ki ama sabah olsun. Uyu! <laughs> Ama saçı çok güzel değil mi arkadaşlar? Tamam, artık uyanabilirsin.
Ama hala gece. İmdat! İnga, inga, inga. Heh, bebek peşimden çıkamıyorum. Çıktım şimdi arkadaşı. Hadi gelin biraz oyun oynayalım. Ay niye aşağıya buradan çıkıyorduk değil mi? Yani öyle diyor. Exit home. Evet. Evden ben çıkmak istiyorum. Evden çıkar beni, ben evden istemiyorum. Niye böyle ev evden çıkarken? Aa! Ee, ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Bakın bakın bakın. La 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 la. Balkondan atlıyor. <laughs> Bunu sakın denemeyin. Yo, şurada bir yer yok mu ya? Ee, bizim bulduğumuz bir yer vardı arkadaşlar. Tamamen buradan çıkma yeri. Nerede o? Ben burayı bulup kamerayı açıyorum arkadaşlar. Siz bulduğum kısmı izlemeyeceksiniz çünkü bayağı uzun sürecek. Güle güle. Buldum arkadaşlar ve içeri girdim. Aslında hiç uzun sürmedi arkadaşlar, biliyor musunuz? Keşke çekseydim diyorum o anda. Aa, aa, motosiklet. Uyumak istersen hayır. Aa, oyuncak mağazası. Banyo mu? Hayır. Yeni bir gün buru, bugün. Ay nereye girsem hiç bilemiyorum. Pizzaya doyduk. Yemek yere gitmeyeceğiz yerine. Şu oyuncak mağazasına gideceğiz. Toy. Toys. Shop deseydi bari. <laughs> Bir de. Toys. Oyuncak. Bitti. <laughs> Burası umarım ev değildir ya. Ben ev istemiyorum. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam. Ee, amca ben bir tane şu scooter gibi şeylerden istiyorum. Alabiliyor muyuz? Ne? Parası iki yüz dolar mı? Benim iki yüz kırk üç dolarım var. Ben ona o parayı vereyim miyim? Bu ne? Çok pahalı bunlar. Aa, bu üç kat varmış. Amcacığım bunlar çok pahalı. Ben normal güzel bir şey istemiştim. Bunlar çok pahalı ya. Ne yaptın sen?
Araba, araba kim bilir kaç liradır yani. Bin lira falandır. Bunlarla uçuyor muyuz acaba? Eee, bin iki yüz T L mi? Evet, kesinlikle uçuyoruz. O zaman ee, ben şu balonlar kaç liraydı amca? Ne, yüz T L mi? Bunlar bile çok pahalı. O zaman ben e, şu zıp zıplardan alacağım. Evet. Bunların parası, veriyorum sana parasını. Ver. Uy, verdim. Yeee. Boy. Zıpla bakayım. Ama ben bunlar böyle zıplıyor zannettim. Çok yükseğe de verdim. Amca bizi kandırdı. Ben onun için bir sürü uslu durdum ya. Şimdi görürsün. Ha, zıplıyormuş zıplıyormuş ha. Çünkü yani zıplamasa sevmezdim. Ha. Şöyle yorumuza devam edelim. Şimdi ben şunu şimdi ikisini çantadan. Aa arkadaşlar burası suymuş. Oh oh. Serinledim. Oh. Neyse şuradan çıkalım. Çünkü ben kalkmak istiyorum. Burada belki böyle parti falan bir yer vardı. E, çünkü orada parti falan demişti arkadaşlar. Tamam çık şimdi. Aa, yoksa burada mahsur mu kaldım? İmdat! Kesin. İmdat! Yardım edin! I'm teeth. Three. <laughs> Atla, atla! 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 Tutun! Küçücük çocuk burada kaldı. Ah. Oh, arkadaşlar çıktık çıktık. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. E, çünkü çok uzun oldu. E, buradan da bu küçüğümüz de size böyle el sallıyor. Güle güle. Bugünlük bu kadar.